Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Koton'u inceleyeceğiz. Koton'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında bildiğiniz gibi otuz nokta elli liradan halka arzını gerçekleştirmiş. İşlem görmeye başlamasının ardından da yüzde on beşlik bir çıkışla otuz beş nokta otuz seviyesine kadar yükselmişti. Devamı zaten net bir düşüş hareketi. Hisse ilk etapta yirmi yirmi bir seviyelerine kadar düşüyor. Düşeni kırmasının ardından yirmi dört seviyesine kadar çıksa da tekrar düşüş, tekrar tepki derken bu fiyatın üstünde bir hareket gerçekleştiremiyor. Yani direnci aşamamasıyla birlikte tekrardan düşüşlerin on dokuz kırk beş seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Zirvesinden on dokuz kırk beşe yolculuk yüzde elliye yakın bir düşüş. Halka arz fiyatında yüzde otuz beş altında şu anda işlem görüyor arkadaşlar. on dokuz kırk beş seviyesine geldiğimizde de burada zaten artık bir destek noktası oluşmuş ve çekiç diye tabir ettiğimiz bir mumla da sıfır nokta otuz artışla yirmi seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şimdi genel görüntü negatif olsa da arkadaşlar kısa vadeli göstergeleri artık dip seviyelerine yaklaşmış durumda ve özellikle de bazı grafiklerin işte saatlik, dört saatlik hatta günlük grafikte bile pozitif uyumsuzluk göze çarpıyor. Bu ne demek? Bu kısa vadede bir tepki hareketi Koton tarafında görebiliriz demek. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden on dokuz yirmi seviyelerine alım gerçekleştirebilir. Düşüş bitmediği için arkadaşlar alt bantlarda on sekiz on yedi hedef olabilir. İsterseniz kademeli alırsınız, isterseniz de burada al sat veya trade etmek için alım yapabilirsiniz. yirminin altında çok fazla aslında stop loss olmanıza gerek yok. Artık aşağıda gidecek çok fazla yeri kalmadı. O yüzden dediğim gibi isteyen on dokuz yirmi bölgesinden alım yapabilir. İsteyen de kademeli alım, yani yirmi ve düşüş olması durumunda on sekiz on yedi bölgeleri gelirse de bir kademede buradan alırsınız. Hissede burada kısada gördüğünüz gibi net bir takoz hareketi var. Buradaki bir düşen kanal gibi daha bir dar açıda ilerleyen bir takoz hareketi var. Bu takoz hareketini şu anda kırmaya çalışıyor. Eğer fiyat yirmi birin üstünde kalırsa burada düşeni tamamen kırmış olacak. Bu da bizi ilk etapta yirmi iki elli seviyesine götürür arkadaşlar. Burada kısada risk alan arkadaşlar isterlerse burada satabilir. Çünkü yirmi iki elli geçerse yeniden yirmi dört otuzda hedef olacaktır. Bu da size ilk etapta yüzde yirmi beş, devamında yüzde yirmi üçe yakın bir getiri sunacak. O yüzden buradan alan arkadaşlar kesinlikle yirmi bir seviyesinin, yani yirmi bir direncinin bir nevi de hareketli ortalamanın üstünde günlük kapanış yapıp yapmadığını takip edin. Kapanış gelirse yirmi iki elliye ilk etapta bir yükseliş görmemiz mümkün. Bu direnci aşabilirse de yirmi dört seviyesi hedeftir. Kısacılar, alsatçı trade eden arkadaşlar bu bölgeden satarlarsa iyi olur. Daha önce geçilemediği için bu bölgelerden yine satış olacaktır.
Bu satışla birlikte hissede çok fazla düşüş olmazsa, mesela yirmi dört yetmiş yirmi beş seviyesinden bir satış geldiniz, yirmi iki ellinin altına çok fazla bir düşüş olmazsa hisse tekrardan toparlayıp burada trendini devam ettirmek isteyebilir. O yüzden şirkete güvenen arkadaşlar buradan kademeli alıp uzun vade tutacak arkadaşlar yirmi dört yetmiş üstünde isterlerse bekleyebilir. Yani geçilmesi durumunda baktınız direnç üstü fiyatlamalar yaşanıyor. Günlük kapanışlar geldi, yerini de burada sağlamlaştırırsa, hacimde de bir azalma olmazsa yirmi sekiz otuz bölgesi Koton tarafında orta vadede hedef fiyatı olarak takip edilebilir arkadaşlar. Tekrar edeyim, net bir düşen kanalımıza kırılmak üzere. Kırılım gelirse yirmi birin üstünde yirmi iki elli ve yirmi dört bölgeleri kısa vadede hedeftir. yirmi dördün üstüne kalabilirse de orta vadede yirmi sekiz otuz bölgesi hedef olarak takip edebilir. Özellikle otuz seviyesinin üstünde trend sürerse de uzun vadede yeniden otuz beş otuz altı seviyeleri de Koton tarafında hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Hafta içi de yirmi altı Eylül'ü yanlış hatırlamıyorsam e, bilançosu açıklanacak arkadaşlar. İyi bir bilanço gelirse de burada fiyatları yukarıya taşımada yardımcı olabilir ama kötü bir bilanço yine tabii ki de hissede burada yukarı yönde değil de bir nevi şuradaki hareket gibi biraz daha yatayda kalmasına, dinlenmesine neden olabilir. Koton teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.